Herkese selamlar arkadaşlar. Oyun Diyarı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pes iki bin yirmi birde yeni bir ikon top açılımı videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra mobilde top açılımı yapıyoruz. Şahin abinin hesabındayız. Ee, bin seksen myclub parası var. Ee, rica etti bizden. Ee, Forlan'ı çok istiyorum dedi. Umarım arkadaşlar bin myclub parasına ikon çıkartırız. Videomuza geçmeden önce beğenmeyi ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ee, hemen şöyle arkadaşlar temsilci kısmına gireceğim. Şöyle içine gireceğim. Şöyle bir Forlan arkadaşlar tıklayıp, e, şöyle bir çok kısa bakıp hemen geri çıkıyorum. Ve direkt arkadaşlar taktik yapmadan hemen anlaş diyeceğim. Gönder gelsin Konami ilk topumuzu. İlk topta ikon gelmedi arkadaşlar maalesef. Almanya'ya gittik. Muhtemelen bakalım Almanya'da bizi kim karşılayacak. Siyah top geldi. İlkten siyah topu bulduk. yirmi beş numara formasıyla kim bu? Müller mi ya? Aynen arkadaşlar. Thomas Müller geldi. Hemen şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk topta ikon verdiği için ben, e, şöyle bir şey yapmak istiyorum. E, şuradan arkadaşlar yetenek avcısı kısmından birkaç tane top açmak istiyorum. Hemen şuradan arkadaşlar dört yıldız olacak, beş olmayacak. Hatta üç de olabilir. Hemen şuradan arkadaşlar, e, fazla vakit kaybetmeden hemen basalım start'a geçelim. Yani bunu yapmamın sebebi, e, konsolla yapıyorum çünkü bazen böyle, e, siyah top verdiği zaman veya ikon verdiği zaman ardına hemen vermiyor arkadaşlar. Hemen şuradan arkadaşlar üçüncüyü açalım. Toplam beş tane açacağım buradan. Üçüncüyü de açtım. Şuradan hemen bir tane daha açalım. Bu dördüncü. Hemen bastım start'a. Şu da son ve beşinci olsun arkadaşlar. Hemen tekrardan bastım. Tekrardan ikon yerine gidelim. İnşallah dokuz topta ikonu buluruz. Hemen şöyle özel diyorum. Şöyle hızlı bir şekilde iptal et. İptal et. Bir daha iptal et ve üçüncüye anlaş dedim. Haydi Konami. Yanmadı ikon maalesef. Yine gittik Almanya'ya. İnşallah Konami bize siyah toplar dayamaz arkadaşlar. Aa, yine siyah top verdi. Arkadaşlar ikinci siyah topumuz. Bu kim? Yine Bayern Münih'ten Hernandez mi? Kim bu? Bakalım kimmiş? Goretzka geldi arkadaşlar. Bayern'den. Tekrar arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde Gönder gelsin Konami dedim. İkon yanmadı maalesef arkadaşlar. Nereye gittik? İspanya'ya. Bakalım İspanya'da bizi hangi oyuncu karşılayacak? Ansu Fati geldi arkadaşlar galiba. Yok, Junior Firpo'ymuş. Yine arkadaşlar hızlı bir şekilde iptal et. İptal et ve dördüncüyü gönder gelsin Konami dedim. Haydi artık pembe ekran. Vermedi maalesef pembe ekranı yine. Burası neresi? Rusya'ya gittik. Bakalım bizi Rusya'da kim karşılayacak? iki numaralı formasıyla Morozov geldi. Yine arkadaşlar şunu yapacağım. Dördüncüyü basacağım. Haydi artık pembe ekranı gönder Konami. Yine yanmadı arkadaşlar ikon maalesef. Neresi burası? Rusya. on dokuz numaralı formasıyla kim geldi? Ignatjev diye bir oyuncu geldi. Şimdi buradan bir komple çıkalım arkadaşlar. Şöyle tekrardan temsilci kısmına girelim. Çünkü girip çıkalım belki işe yarar arkadaşlar. Özel dedim tekrardan. İptal et dedim bir daha. Ve bunu gönder gelsin Konami. Artık pembe ekranı ver bize. Vermedi arkadaşlar yine maalesef. Fransa'ya gidiyoruz. Bakalım Fransa'da bizi hangi oyuncu karşılayacak? Siyah top geldi. Wissam Ben Yedder geldi arkadaşlar galiba. Aynen. Monaco'dan yine bir siyah top geldi. Konami siyah topları bize dayıyor arkadaşlar ama maalesef e, henüz ikonla tanışamadık. Şuradan gümüş top açalım arkadaşlar birkaç tane. Jimmy Durmaz geldi bu arada Fatih Karagümrük'ten. Hemen şuradan arkadaşlar birkaç tane daha açalım. Danilo geldi Juventus'tan. Son dört topumuz. Acaba son dört topta ikon verir mi arkadaşlar Konami? Abi yuh. Yuh, Lewandowski geldi buradan be. Arkadaşlar gümüş toptan e, Lewandowski'yi bulduk doksan üçlük. Abi yok artık, Konami bize bütün siyah topları dayıyor arkadaşlar. Şimdi siyah top geldiği için buradan birkaç tane açacağım mecbur. sekiz kaldı diyor. Şu arkadaşlar beşe doğru bir gitsin. beş tane falan kalsın. Hemen şuradan iki tane daha açacağız. Tamam, güzel. Buradan da bari siyah top vermesin arkadaşlar da biraz şansımız artsın diye düşünüyorum.
Hemen şimdi tekrardan geldim buraya ve arkadaşlar direkt anlaş diyeceğim. Haydi artık pembe ekranı gönder Konami. Yine ikon yanmadı arkadaşlar maalesef. İngiltere'ye gittik. Bakalım İngiltere'de bizi hangi oyuncu karşılayacak? otuz dokuz numaralı formasıyla kim bu? McTominay geldi arkadaşlar. Bu sefer tekrar şöyle yapacağım. Ve dördüncüde basacağım arkadaşlar anlaşa. Haydi. Arkadaşlar ikon vermiyor maalesef. Nereye gittik? Bağımsız ülkeye gittik. Bu arkadaşlar biliyorsunuz iki bin yirmide ikon ekranıydı bu. iki bin yirmide ikon ekranı böyle bağımsız olarak bembeyaz olarak geliyordu. Nordin Amrabat geldi bu arada. Son arkadaşlar iki topumuz. İki topla şöyle bir taktik yapalım. Şöyle e, Diego Forlan içine gireceğim arkadaşlar. Şöyle özelliklerini yana kaydırıyorum. Bir daha kaydırdım yana. Geldim. Şunları yana kaydırdım. Ve buradan çıkıyorum. yüz iptal et. yüz iptal et. Ve yüz dedim. Anlaş dedim. Haydi Konami artık ver şu pembe ekranı. İşte bu. Arkadaşlar taktik denedik, ikonu bulduk. Haydi Forlan olsun. Haydi Forlan sen gel bari taktikle. Haydi Forlan. Yok, Forlan değil. Andy Cole mu arkadaşlar yoksa Yorke mi? Bakalım kim bu? Sen Cole musun Yorke misin? Lütfen Cole ol bari. Yorke geldi arkadaşlar. Olsun. En azından ikonu bulduk. Yani Yorke dost arkadaşlar ikon geldi. Taktik denedik, ikonu bulduk. Son topumuz şöyle bir komple geri çıkmadan önce şuradan arkadaşlar birkaç tane daha top açılımı yapalım. Yani en azından arkadaşlar ikonu bulduk. Yani Yorke da bence iş yapar. Hemen şuraya bastım. Şu arkadaşlar üç tane kalmış. Şunları bir bitirelim. Yani bence arkadaşlar Yorke da iş yapar diye düşünüyorum. Hemen şunu da açalım. Tekrar arkadaşlar e, şuradan e, Forlan içine gireceğim. Şöyle tekrar yana kaydıracağım. Bir daha yana kaydırdım. Şuradan arkadaşlar aşağı indirdim. Geri çıkıyorum. Bir daha çıktım geri. Ve arkadaşlar tekrar anlaşacağım üçüncüde. Gönder Konami. Bir daha ikon veririm acaba? Yok. Vermedi arkadaşlar maalesef. Bakalım kimmiş bu? Tierney geldi arkadaşlar. Olsun. Yani ikon vermeye de bilirdi. Ee, Şahin abi bence Yorke mutlaka değerlendir, iş yapar diye düşünüyorum. Hemen şuradan arkadaşlar çıkarttığımız York'u bir e, fullleyelim. Neredesin sen Yorke? Şu galiba. Aynen. Şuradan arkadaşlar York'u bir fullleyelim.
Hemen aşağılara ineceğim. Şöyle e, on iki binden zaten ortalama arkadaşlar bir e, seksen bin doksan bin e, yani D P yaklaşık fulleniyor. Hatta hiç fazla beklemeden bakalım kaç olmuş. Çok az kalmış. dört seviyesi kalmış arkadaşlar. Hemen şuradan aşağı inip iki tane on iki bin basıp bir tane de üç bin beş yüz basarsak muhtemelen fullenecektir diye düşünüyorum. yirmi, yirmi bir. Aa, fullenmedi. Çok az kaldı arkadaşlar. Hemen şuradan bir on iki bin daha basalım. Hatta e, bir on iki bin, bir üç bin beş yüz basalım. Şöyle işimiz garanti olsun. Ve Yorke'miz full. Şahin abi hemen takım yönetiminde senin kadrona koyacağım. E, bence değerlendir abi sen. E, yani Forlan'ı veya Cole istiyordun ama bence Yorke de iş yapar. Hemen e, şuradan York'u Maradona'nın yanına arkadaşlar monte edelim. Hemen şuraya koydum. Yer değiştirin siz şöyle. Tamam, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, top açılım videomuz bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.